Sevgili dostlar, sevgili Özgür T V izleyenleri, bir haftalık bayram ziyaretinde köyümdeydim ve elimden geldiği kadar hasretlerinizi giderecek, özlemlerinizi giderecek videolar çekmeye, hasretlerinizi giderecek görüntüler vermeye çalıştım. Ee, bu defa neredeyim? Bu defa Abbas Yıldırım, Necat Yıldırım ve Cemil Yıldırım. Rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Mekanları cennet olsun ve tüm ölmüşlerimizi. Bunların evine gittik. Tabii kimse yok bunlarda. Bunların evinde kimse yok. Zaten göreceksiniz videomuzda. Boş dünya tabii sevgili dostlar. Evet, videomuzu izleyelim. Biraz da olsun hasretiniz giderilmiş olur. Mekanları tekrar tekrar cennet olsun. Başka videolarımız da var. Onlarda da buluşmak dileğiyle Özgür T V izlemeye devam edin. Evet. Şimdi Abbas dedenin rahmetlinin evine diyorum.
Ele gurbet ellerinden sılaya doğru, köye baktım bir doyunca ağladım feleğe.
Necat amcamız, Abbas dedemiz, onların evlerinin olduğu yere doğru geldik. Bu videomuzda da bu tarafları çekeceğiz.
Hasret kalanların yanmaz mı bağrı?
Şimdi bir gün yengemiz de geldi. O da babasının evini görmeye geldi.
Öye baktım da bir doyunca ağladım, felek ağladım.
Vay be, boş dünya. Bir gün yenge.
Öye baktım bir doyunca ağladım, ağladım.
Anne burada kesikti ne değil mi? Vay be. Dedem kimse yok.
Köye baktım bir doyunca ağladım.
Değil mi bir gün yengeci? Hiç kimse yok şimdi burada. Vay be. Allah rahmet eylesin. Belki fotoğrafınızı da aldım. Vay be. Şöyle bir dedemizin de yerine yavaş yavaş gidelim bakalım. Ne, ne neler vardı neler. Ha şimdi beni karşılardı şimdi böyle.
Derin duygularla dolu gözlerim, gözlerim, gözlerim.
Ama şimdi hiç kimse yok. Abbas dedem benim. Allah rahmet eylesin. Tüm ölmüşlerimize inşallah.
Perperişan sel su oldu gözlerim, oy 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 oy. Ele gidip bir tarafta kaldı gözlerim.
Evet, buranın yamacındayız.
Şeye baktım bir doyunca ağladım, bacım ağladım.
Hiç. E, bir güne gel bak kaylak ne kene?
Şeye baktım bir doyunca ağladım, felek ağladım.
Aferin İlhan amca. Helal olsun. Helal olsun İlhan amcam benim. Şey zaten İlkay yengeler şeyde zaten Ardahan'da değil mi? Evet. Aynen abi şu anda burada bakan çalan yok şu anlık ama.
Evet.
Ama ev bark duruyor maşallah yerinde.
Evet, ev duruyor tabii ki ya.
Vay be. Şimdi nereye çıktık? Abbas dedenin evinin üstündeyiz. Şöyle köyümüze oradan bir bakış atalım.
Adaletsiz hüküm kalmış yürümüş, yemyeşil dağlarda duman bürümüş.
Yok, ben bastığım yere bakıyorum Bürgün yenge. Sıkıntı yok, tamam.
Sağ ol yengem benim, Allah razı olsun.
O yiğit insanlar ölmüş çürümüş.
Tamam tamam, yok yok, sağlam.
Beye baktım bir doyunca ağladım, bacım ağladım.
Sağlam sağlam.
Beye baktım bir doyunca ağladım, oy ağladım ağladım.
Evet, köyümüzün Abbas dedemizin oradan çekimi.